Baş.
Bakın. Yavru Uğur böceği. Çok tatlı. Aysima çok seviyor. Değil mi?
Evet.
Evet. Burada duruyor bakın. Sana yürüyor. Buraya koyalım.
Bibi gidiyor. Kaçtı. Yıkıyor. Baba, o değil anne. Hayır değil.
Böcek ama Uğur böceği. Neden Uğur böceği bunun ismi acaba?
O bize. O bize.
Çok sevindim değil mi Aysima görünce?
Evet, çok güzel Muhammed'i.
<laughs> Yavru.
Yavru.
Kaçıyor.
Gidiyor.
Seviyor, gıdıklıyor da. Aysima demin elini aldı. Bir daha alsana Aysima elini. Hadi.
Hemen içeride. Hemen öpeceğiz.
Ha gidiyor Aysima, sana geliyor. Aysima. Bak. Bak geliyor. Çok tatlı. Değil mi? Bak geliyor cidden, sana doğru geliyor.
Evet, gidiyor. Bir olabilir.
Hadi elini uzat da gelsin.
Hayır.
Niye? Korktun mu?
Korkmadım doğdu.
Niye elini koymuyorsun?
Korkmuyorum.
Neden?
Korkmuyorum.
Bay bay yap.
Bye.
Görüşürüz. Kanalımıza hoş geldiniz. Uzun aradan sonra tekrar beraberiz. Bakın Aysima ne yaptı?
Böyle tabaklara, bardaklara patlamış mısır ikramı yapmış. Değil mi? Aysima patlamış mısır yemeyi çok seviyor. Değil mi Aysima? Burada da oyuncaklarını getirmiş. Aysima yere otursana. Aysima patlamış mısırını yiyor. Çok mu güzel? Kanalımıza abone olmayı, takip etmeyi unutmayın. Yeme Simo. Düzgün ye. Ve Maşa ve Koca'yı izliyor. Bir yandan da. Öyle yenmez ama. Düzgün ye, düzgün. Neymiş Aysima? Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve like atmayı da. Ve abone olun.
Ne
Abone.
Abone.
Sizi seviyoruz.
Bye bye.
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.